Ona gelme ona gelme adam orada.
Oo.
Oho. Ne vurdu ya bana?
Oo.
İzleyeceğim. Hadi Savaş abi. Savaş abi.
Adamın yerini biliyorsan sorun yok.
Savaş abi. Savaş abi.
Aynı kastan bende de var.
Aa orada. Kırmızı evde, kırmızı evde.
Kırmızı evin dışında.
Ha.
Ya, geliyor sanırım. Gelmeyi vazgeçti.
Orada şu an.
Metreyi söyle kaç metre?
Kaç.
80. 80.
80 metre.
Savaş abi.
Hayır, Savaş abi, Savaş abi
Savaş abi. Savaş abi. Kırmızı evin orada. Az önce ilk ev.
İçinde.
İlk, ilk kırmızı evin orada.
de Savaş abinin gitmesinde 80 84 adım var.
Çankırı.
Savaş abi şu anda seni senin yanına geliyor. 70 60 Evin içinde.
70 60.
Evin içinde hacı.
Evin içinde.
Kırmızı ev. İlk ev var ya kırmızı
Bomba
İlk, ilk kırmızı
ev.
yok mu bomba?
eve.
Bomba yok mu?
Bom.
Bomba varsa at.
Açtı. Bak.
Çıktı hemen tarlada.
Bak düştü.
Geziyor.
Ay.
Allah belanı vermeye ben korktum lan.
Hayır ya hayır. Savaş abi Savaş abi Savaş abi. Bir el daha atayım mı ama?
Kim geldi?
Ben oyunu ben kanki.
Aa dört leş.